Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte son videomu çekiyorum. Bugün e, yeni bir hesap açtım arkadaşlar. O hesaba artık videoları göndereceğim. E, o yüzden o hesaba abone olursanız sevinirim. Aynı videoları o hesaba da atacağım arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ve hesabın adını söylemeye geçtim. Şimdi YouTube'a geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle geldik arama yerine diyoruz ki Cesur Oyuncu. Arkadaşlar, kanalımın adı Cesur Oyuncu. Şu kanal nerede o? Arkadaşlar, hiç video çekmediğim için şu an çıkmıyor. Ben hemen o hesaba girip geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kanalımın adı Cesur Oyuncu. Gördüğünüz gibi hiç video yok. Ama ben videoyu indireceğim bugün. Hepsini indirmeye çalışacağım yani. Ama indiremezsem bilmiyorum yani. En azından birkaç tane indirmiş olurum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu kanala. Bay bay.